Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bunu söyleyeyim bari. Sizi çok güzel bir geceye götürüyorum. Umarım çok keyif alırsınız. Mua.
I already have that costume.
Hi. Esas bizim sitede değil de bu gideceğimiz yerde gerçekten çok güzel evler, süslemeler var. Herkes kostüm giyecek. Şimdi o yüzden biz de böyle giyindik, hazırlandık, gidiyoruz. Biz vampirgilleriz Emrah'la. Dişini aldın mı? Herkes kendi dişine <laughs> sahip çıksın. Dedeye sahip çıkalım.
Dişim vampir gibi zaten.
Dede mi?
<laughs> Bu arkadakiler de küçük hayvanlar.
Ben hayvan değilim.
Biz onları yiyeceğiz. Değil mi Emrah?
Ben de senin yüzünü yiyeceğim.
Yaşlı dedeler gibisin Asil. Üşüyorum. Ay, evler çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Two dinosaurs.
İki tane dinozor. Evet arkadaşlar, muhteşem bir yerdeyiz. Çok güzel bir sokak. Her yer cıvıl cıvıl, ışıl ışıl. Umarım Lisa korkmaz. Size biraz buraları göstermek istiyorum. Gerçekten çok çok güzel. Asil ve arkadaşı kankası.
Gel, gel bakayım.
Bakar mısınız şuralara?
Hey, this way.
Gerçek mi? Gerçek galiba.
Bir şey diyeceğim, gerçek.
Gerçek, evet.
Ciddi misin?
Aynen. Hi.
Çünkü aynen. Gerçek.
Ama kanka So sweet.
Bana da el salla.
Ey, çok tatlı.
You're welcome.
Gerçekten hepsi muhteşem. Adam da çok enteresandı. Heykel gibi ama bir yandan da gerçekti. Şuraya bakar mısınız? Adamlar ne paralar, ne paralar, ne paralar harcamışlar. Bunların her biri inanılmaz büyük bir masraf. Ay benim güzel oğlum. Dinozorum benim. Ay yaşlı dede. Çok enteresan kostümler var. Bayıldım, bayıldım kostümler. Herkes çok yaratıcı. Şu an donuyorum. Çok soğuk. Evet, biraz yan eve geçelim. Şu kızlara bakın, bu kızlar donmuyorlar.
Sounds gone now. Sounds gone now. All right, come here. Let's go to
Ay, ay düşüyordum. Ay, evet. Şu eve bakın hemen. Şöyle bir göstereyim. Yeah, but your clothes have to be like. I read about it. Yeah. Burası Atlanta'nın en meşhur Halloween sokağı diyebiliriz, mahallesi. Cennet Mahallesi burası. Şu da benim arkadaşım. Eteklerim de biraz uzun. Yine aynı kişi. Aa, burada sadece ışıklar var. Çok bir şey yok herhalde. Aa, bir tane kostüm bir şeyler buldum bakalım. Bu gerçek değil ama. Ama gerçek gibi. Ay benim oğluşum. Oğluşumla da karşılaşıyoruz ara ara. Bunlar ne böyle? <laughs> Çok tatlı bir aile. Hemen size şuraları da göstereceğim.
Çok da kalabalık.
Last dance in Mary Jane, one more time to kill the pain. Feels so creepy, tired of this town again.
Evet, biraz ilerliyorum. Çok da üşüdüm. Geçen sene bunlar yoktu. Gideyim bakayım bakalım. Bu üçüncü gelişimiz. Böyle bir alan hazırlamışlar. Burada çocuklara şeker veriyorlar. Çok tatlı olmuş. Şu duvara bakın. <laughs> Gözleri. Ay aşkım, çok küçüksün sen. Nesin acaba? Burası bayağı bir kalabalık. Scooby-Doo. Wow, çok güzel bir ağaç koymuşlar ışıklı, şunu gördüğünüz. Hemen şöyle biraz yakınlaştırayım. Çok güzel olmuş. Ama esas sanırım en iyi taraflar bu taraflarda diye hatırlıyorum. Çok güzel. Bütün Atlanta neredeyse burada toplanıyor diyebilirim. Eminim burada birçok Türk vardır. Birkaç tanesiyle karşılaştım az önce. Yaşlı büyücü teyzeler.
Biraz daha ilerleyelim, yan evlere bakalım. Çok da ses var. Kendimi duyamıyorum. Umarım siz de beni duyuyorsunuzdur. Çünkü mikrofonum yok. Alacağım. Alacağım. Burada ne var? Burada da böyle işte Summer Halloween. Wow. Evet, şuraya geçiyorum.
Yanında yürüdüğüm için zor.
Şurayı göstermek istiyorum size. Burada da yine yaşlı teyzeler, cadılar var. Bir tane kocaman çatıya şey koymuşlar. Böcek. Örümcek pardon. Hemen biraz da yaklaşalım. Bakalım bakalım.
Ben şekerlerimi geri istiyorum.
Tamam.
Biri muz olmuş.
Vereceğim oğlum, vereceğim. Yine çıktı lan buradan.
Aa, Türkler varmış. Türk sesi duyuyorum.
Ooh, scary house.
Evet, hemen bir yan eve daha gidiyorum. Oo, çok güzel. <laughs> Bir şey yakmışlar, ısınıyorlar. Oh, ortada. Şöyle şöyle ben de ısınayım. Gerçekten buz gibi. Resmen bir ev boyunda neredeyse. Daha insanlar yeni yeni geliyor. Değişik değişik kostümler göreceğiz. Hemen şu Minion Rush'a bakın. Çok tatlı. So cute. <laughs> Çok tatlı. So cute. Thank you. Caleb. Nisoş'u babasına bıraktım. Asil'e babasında. Beraber takılıyorlar. Umarım Nisa korkmuyordur. Bu evde de pardon. Sorry. Bu evde de her sene böyle bir evin sahibi diye biliyorum. Doğru mu bilmiyorum ama evin sahibi böyle bir konser veriyor her sene.
Açık konuşmak gerekirse geçen sene çok daha güzel evler yapmışlardı diye hatırlıyorum. Şu kostüme bakın. Çok tatlı.
And the
Bu sokak böyle devam ediyor. Yani burada verdikleri her şey ücretsiz bu arada. Yani her şey ücretsiz. Aman Allah'ım, şunun güzelliği. Şu kostüme bakın. Asil'e dedim şöyle bir kostüm alalım sana. İstemedi. Dinozor olmak istedi. Evet. İşte bu kadar. Allah geçen sene daha güzeldi. Ama olsun. Yine de güzel. Ben çok beğendim. Değişik bir atmosfer. Değişik zaman. Yani özellikle biz Türklere çok daha değişik geldiği için hoşumuza gidiyor. Benim de çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi geçen sene daha güzeldi şimdi. Yalan yok.
Acá de este lado already.
Bakalım. Evet. Böyle işte. Şu eve de bakalım. Hemen size bu evi de göstermek istiyorum. Çok güzel. Köpük fırlatıyorlar. Geçen sene de yine böyleydi. Çok güzel. Oo, çok tatlı. Seneye Harry Potter ailesi olma hedefimiz. Böyle isteğimiz var. Olursa Harry Potter ailesi olacağız. Bize çok yakışır. Asil'i de Harry Potter yapacağız. Gözlük takacağız. Bu evlerin her birine giriyorsun ve şekerlerini alıyorsun. Bütün çocuklar. Yetişkinler pek girmiyor ama.
Go, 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 go.
Işıklar muhteşem. Gerçekten çok güzel. Çok İşte böyle. Nasıl? Daha yine birkaç tane daha ev var ama onlar biraz daha ileride. Bu sokak böyle komple süslenmiş bir sokak. Böyle bir iki kez daha gezeceğiz. Böyle bir gideceğiz, bir geleceğiz. Sonra evimize gideceğiz.
Ağzıma gir. Gel. İki tane muz geliyor. Yok, balina geliyor. Balina geliyor.
Tatlı balinalar. Ay ne zorlanıyorlardır şimdi. Pembiş balinalar. Şu sıraya bakın, hepsi pamuk şeker sırası. Bizimkiler önlerde artık bayağı beklediler ve sonunda pamuk şekere ulaştılar. Ulaşıyorlar. Çok şekerler. Ay popuşları. Videodayım.
Öyle mi? Evet. Hatta video çekiyorum.
Aa, buz gibi.
Maybe the dark is from your eyes. Maybe the dark is from your eyes. Maybe the dark is from your eyes. You got such dark eyes. Woo!
Yabancı damadımız.
No dinosaur! W costume! No!
Bilerek takım giyindiler.
Çek bize. Çok güzel değil miyiz?
Evet, çok şahanesiniz. Sinem bilerek Lisa ile takım olmak için böyle bir şey aldı. Anne kız gibi oldular.
Oh no, it's just another pretty girl. Oh no, it's just another pretty girl.
Benim bebeğim sanıyorlar.
Evet.
That they decided not to release because it wasn't up their alley, but it turns out
Okay, we're good. Thank you.
You know,